Evet, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz sayın seyirciler. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyetlerinin şahlanışından bahsedecek Osman abimiz. 1991 yılından sonraki dönem, bağımsızlık döneminden sonra. Yine oraya geçmeden önce ufak bir anekdot söylemekte fayda var. Sağ olsun bugün Tekstilkent, Esenler Tekstilkent'teyiz. Çekimi oradan yapıyoruz. Tekstilkent Yönetimi Başkanı başta Nuri Karaduman olmak üzere bütün yönetimine bize bu güzel mekanda ağırladıkları için, bu fırsatı verdikleri için sonsuz teşekkür ediyoruz İstanbul TimesTV ekibi olarak. Kendilerine de buradan bu teşekkür etmiş olalım. Hakikaten Tekstilkent'in bu misafirperverliğini de unutmamak gerekir. Evet sevgili seyirciler, yine kaldığımız yerden dedim devam edelim. Demin söylediğim gibi evet, Türkiye Cumhuriyetlerinin şahlanışı dedik Osman abi.
Evet.
Oradan devam edelim.
Şimdi şahlanışı dedik. Biraz da ben başa gelmek istiyorum.
Tabii ki.
Bu olay nasıl başlamıştır? Evet, 1986 yılında Kazakistan Devlet Başkanı
Evet.
Dinmuhammed Kunayev Sovyet merkezi tarafından görevden alınıyor. Kazakistan Devlet Başkanı. Bunun yerine Rus asıllı Kolbin Kazakistan Devlet Başkanı olarak getiriliyor.
Evet, Kolbin.
Evet. Bu arada işte Kazakistanlı aydın gençler, ziyalılar ve öğrenciler müthiş bir atağa kalkıyorlar. Ve bu olayın adı Celtoksan, yani Aralık olaylarıdır. Binlerce Kazak genci
Evet. Bir direniş hareketi başlıyor.
şehit oldular. Nerelerde katledildiler. Günlerce, aylarca bu direniş devam etti. Neticesinde tabi orada şehit olanlara Allah'tan rahmetler diliyorum.
Allah rahmet eylesin hepsine tek tek.
Diliyorum. Çok önemli bir Devrimin başlangıcı Celtoksan hareketleridir.
Evet.
Celtoksan'ın devamında 5 Türk Cumhuriyeti bir anda bağımsızlığını ilan etmiştir. Çok güzel. Sevindik, bayram ettik. Siz de zaten oradan gelmelisiniz.
Evet, ben de Azerbaycan.
Azerbaycan Türküsün, Azerbaycan, o Türk dünyasında bambaşka bir yeri vardır.
Evet, aynen. Azerbaycan Türk'ü. Evet.
Tabii bu arada Türkiye Cumhuriyeti hükümeti hazırlıksız yakalandı. İşte Koca Atatürk'ün 10. yıl nutkunda söylediği gibi hazırlıksız yakalanmayalım, hazırlıklı olalım. İşte hazırlıksız yakalandık. Ne gibi hazırlıksız yakalandık? Bunların başında Türkiye Cumhuriyeti. Tabii o sevincin heyecanıyla da ey Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Kırgızistan, gönderin öğrencilerinizi.
Evet. Evet.
Biz okutacağız.
Çok o zaman öğrenci alımı var.
Evet. Milli Eğitim Bakanlığı kanalıyla yazışmalar yapıldı. Bir an önce öğrenciler gelmeye başladı.
Evet.
Geldiler. Çok güzel. Çok güzel. Fakat güzel olmayan neydi? Tabii ben bunu açıklamak istemezdim. O dönemde çok az kişi bunu biliyoruz.
Evet.
Gece yarıları dahi bir takım kız öğrenci yurtlarına, erkek öğrenci yurtlarına gitmek zorunda kaldık. Uyum yoktu, uyum. Neydi bu uyum? O ülkelerden gelen benim soydaşlarım, benim kardeşlerim, orada altyapı çok mükemmel.
Evet.
Yani bir öğrenci buraya geliyor, yurtta kalıyor. Efendim, yurt müdüresi veya müdürü, haftada bir gün yarım saat banyo hakkınız var.
Hı hı.
Haftada bir gün 2 saat çamaşır yıkayabilirsiniz. <clears throat> Allah Allah. Buradan gelen öğrenciler. Sabah, öğlen, akşam yatarken duş almaya alışmış insanlar. Çünkü orada takdir edersiniz ki o dönem elektrik, su, telefon bunlara para alınmıyor. Alınmıyor.
Hala Türkmenistan'da da çoğu yerde devam ediyor.
Tabii devam eden yerler var, var.
Devam eden yerler var bu konuda.
Yani alınmıyor. Buraya gelince bunlar kendilerine acaba biz yanlış yere mi geldik? Yani nedir bu su olayı? Nedir bu banyo? Haftada bir gün banyo mu olurmuş diye düşünmeye başladılar. İşte bu arada <clears throat> o dönem rahmetli anmakta yarar var. Türkiye Gazetesi'nde çalışıyordu. Rahmetli Kemal Çapraz. Çandaroğulları'nın, Kastamonu'nun yiğit bir delikanlısı.
Bizim Kazak Türkleri Vakfı'yla da Muhammed Kılıç'ın Toktabay Toplu'nun başkanlıkları döneminde çok yakın ilişkimiz vardı. İşte bu yurtlara müdürleriyle tanışmaya başladık. Bizi çağırıyorlardı, gidiyorduk. Ya sizin bu gelen öğrenciler çok uyumsuz şeklinde şikayetler. Tabii biz gidiyorduk, anlatıyorduk. Durum böyle böyle.
Evet.
Ha oradakiler buranın durumunu bilmiyor. Gelen öğrencilerimiz, buradaki yöneticiler de oranın durumunu bilmiyorlar.
Bir kopuksuzluk var arada.
Hal böyle olunca ya hal böyle olunca ne yapıyor? İşte bunlara gidildi, anlatıldı. Fakat kimilerini ikna edebildik. Fakat çok üzün verici bir şey. Özbekistan'dan gelen öğrenciler Türkiye'ye gidiyoruz. Özlemini duyduğumuz, haberlerde duyduğumuz, resmini gördüğümüz Türkiye İstanbul'a gidiyoruz okumaya dedi. Gülerek geldiler. Fakat kısa bir zamanda ağlayarak gittiler.
Ağlayarak gittiler.
Sizin tabirinizle.
Evet.
Düşman olarak gittiler. Çünkü biz karşılayamadık. Hiçbir şekilde karşılayamadık. Ama tabii ki ülkemizde vatan evlatları var.
O zamandan gelen çok yetişen insanlar var değil mi? Yani bugün çok iyi yerlerde olan.
Ha var, var ama bu insanların yetişmesinde yani biz hükümet sahip çıkmıyordu. İş adamlarımız falan, onlar kendi kendilerine sahip çıkıyordu. Bu öğrenciler gelmiş gitmiş kimsenin umurunda değildi. 3-5 kişiyi geçmeyecek kadar Türkçü, Turancı, oraların bir gün dağılacağını bilen aksakallarımız vardı.
Turan Yazgan Hoca rahmetli. Allah rahmet eylesin ona.
İşte bu insanlar merhum Turan Yazgan hocamız, Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı Genel Başkanı, ömrünü, 3 erkek evladı vardır.
Turan Yazgan Hoca çok yardım etmiş o konuda.
Korhan, Köshan, Karahan. Belki evlatlarına bu kadar zaman ayırmadı ama Türk dünyasını ayırdı. Belki dünyaya geldiği gün Türk dünyası dedi. Son nefesinde gene Türk dünyası dedi.
Hiç unutamadığınız bir anınız var mı? Kendisi.
Tabii Turan Yazgan hocamdan unutamadığımız birçok anı var ama şimdi
Bir tanesini anlatsana abi.
bir tanesi dediği zaman binlerce anımız var ki Turan Yazgan hocamız da.
<laughs> Evet. Şimdi hepsini seçmek biraz şey.
Evet, Turan Yazgan hocam.
Muhtar Şahanov olayı vardı yanılmıyorsam. Meşhur şair.
Evet, o Muhtar Şahanov idealist, Türkçü, ülkücü, Kızıl Elma sahibidir.
Kazak şair. Çok meşhur Kazakistan'ın şiirleriyle Muhtar Şahanov dedim ya.
Meşhurluğunun yanında, onun yanında kendisi
Evet.
Gerçek bir bozkurttur.
Evet.
Gerçek Türk tarihinde çok iyi bilir. Bu insan her zaman hayal kurmuştur, her zaman rüyasında görmüştür. Bir gün gelecek, tüm Türk dünyası kucaklaşacak. Topraklar tekrar Türk'ün olacak. Hep idealinde bu vardı. Fakat zaman zaman önemli çıkışlar oluyordu.
Evet.
Tabii ki şimdi Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Can Azerbaycan gibi yerlerde bir takım yöneticiler falan var ama bugün kime sorarsak 70 yıldır biz onlardan ayrı kaldık. 70 yılda birçok kopukluklar oldu diyor. Bana göre 700 yıldır ayrıyız. 700 yıldır halen daha orada çok önemli mevkilerde olup Türk soylu bu insan. Bir kelime Türkçe bilmiyor. Bilmiyor. Halen Rusça. İşte Ruslar
Kiril alfabesiyle yıkmış mı?
tabii hem onu yıktı zaten Çin'in ve Rusların ta ezelden beri parçala, böl, yut. En sonunda da dilimizi parçaladılar.
Bugün emperyalistlerin sürekli yaptığı gibi yani diğer emperyalist güçlerinde.
Evet.
Peki Muhtar Şahanov bir ara şey olmuştu, öldürülme olayı vardı. KGB tarafından takip ediliyordu bildiğim kadarıyla.
İşte Muhtar Şahanov gerek Sovyet parlamentosunda, gerek Kazak parlamentosunda, gerekse diğer Kırgızistan'da falan.
Evet.
Tabii bu arada rahmetle analım Cengiz Aytmatov, Muhtar Şahanov'un kan kardeşidir, can dostudur.
Allah rahmet eylesin.
İkisi de Kızıl Elma sahibidir. İkisi de bu gibi yerlerde Muhtar Şahanov çekinmeyen, yiğit, bahadır, kalemi güçlü olduğu kadar dili de güçlüydü.
Allah rahmet eylesin, evet.
Resmen anlattı, anlatıyordu. Geçmişteki zalimlikleri anlattı. Ve netice itibariyle bilmiyorum şu anda konuşma ne derece doğru olur ama belirli halen de iş başında olan kişiler tarafından bu şekil yani öldürülmesi gerektiğini emrediyorlar.
Suikast. Bir yerden kalemi kırılıyor yani.
Ya.
O zaman Osman abi kalemi kırıldığı vakitte tekrar devam edelim. Yine reklam arası vermemiz lazım. Beni yönetmenim oradan uyarıyor.
Hı hı.
Muhtar Şahanov'un o kalemi kırılma olayından sonra Turan Yazgan Hoca'nın nasıl sahip çıktığını, nasıl ağırladığını bizzat şahit olan senden alalım abi.
Hay hay, hay hay.
Evet sevgili seyirciler, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz.